Türkiye Ermenileri 82. 83. ve 84. Patriklerini 4 Mart Perşembe günü vefatlarının yıl dönümlerinde Galata Surp Kirkor Lusavoriç Kilisesi'nde gerçekleştirilen Kutsal Sunu ve Hokehankist duaları ile andı. 8 Mart Pazartesi günü ise Şişli Ermeni Mezarlığı'nda müteveffa patriklerin kabirleri önünde Hokehankist duaları okundu. 5 Mart Cuma günü Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'nde Patrik II. Sahak riyasetinde Arevakal duaları gerçekleşti.
Türkiye Ermenileri 82., 83. ve 84. Patrikleri Şınork, 2. Karekin, 2. Mesrop vefatlarının yıl dönümleri münasebetiyle Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu ve Hokehankist dualarıyla anıldılar. Salgın kısıtlamaları nedeniyle 4 Mart Perşembe günü Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde Başrahip Zakeos Ohanyan'ın riyaset ettiği ve Rahip Hovagim Seropyan eliyle gerçekleşen Kutsal Sunu ayinine Kilise Vakıf Yönetim Kurulu temsilcisi Müteveffa Patrik II. Mesrop Hazretlerinin annesi Mari Mutafyan ve az sayıda inanlı katıldı. Rabbin sofrasına patriklik makamına bağlı diyakoslar hizmet ettiler. İlahiler, Diyakos Edwin Harutyun Galibyan yönetimindeki Patriklik Armaş Korosu üyeleri tarafından seslendirildi. Kutsal Sunu sonrasında müteveffa patrikleri Şınork, 2. Karekin ve 2. Mesrop dualarla anıldılar. Törenin sonundaysa Başrahip Zakeos vaaz verdi ve kahyalığın anlamını açıkladı. Vaazı esnasında patrikliğin müteveffa son 3 patriğini anarak onların çalışmalarını övdü ve günümüzde onların halefinin Kadasetli Patrik II. Sahak olduğunu belirtti. Sözlerine son verirken patriklik makamının bekası ve hizmetlerinin sürekliliği için duacı olduğunu söyledi. Tören 7 Mart Pazar günü Patrikliğin Facebook sayfasından yayınlandı. Ardından Türkiye Ermenileri Kadasetli Patriği II.
Her şey, bize verilen her şey verilecek enerjiyle bir gölgedir sadece.
Sahak, canlı yayınla Kurnaz Kahya Haftası ile ilgili Ermenice ve Türkçe vaazlar verdi. Ermenice vaazında Luka 16:1-9'u okuyarak yorumladı.
Biz bir gerçekliğin içinde yaşıyoruz.
Türkçe vaazı boyuncaysa Luka 16:19-31'i okuyarak yorumladı.
Hakikat, değişmeyen, bozulmayan, kalıcı olan, tanrısal olan, ilahi olandır. İsa'nın tasvir ettiği cehennem dış karanlık, büyük pişmanlığın yeri, ağlayış ve diş gıcırtısının olduğu yer. Vicdan bizim içimizde Tanrı'nın koyduğu bir ışıktır. O yanar ve görevini yapar. Karanlık bir odada yanan mum ışığı gibidir. Öyle bir ışıktır ki size hem karanlıkta kalma ama isterseniz onu kullanabilirseniz durumu aydınlatma özelliği taşır. Tanrı'nın içimizdeki sesidir.
Bize doğruyu gösterir. Bize yapmamız gerekeni gösterir. Bize nasıl insan olacağımızı gösterir. Vicdanımız bizim tanrılaşır öldükten sonra. İşte o ışık, o ruhumuzdaki tanrılaşan ışık bizim cennetimiz ya da cehennemimiz olur. Tanrı'nın hükmü odur ki bir kişi iyiliği bildiği halde iyi yapmıyorsa günahtır. Yani sadece bizim işlediğimiz günahlardan sorumlu değiliz biz. İşlemediğimiz iyiliklerden de sorumluyuz. Tanrı'ya dost olmak istiyorsak Tanrı'nın evlatlarını kazanmamız lazım. Ebedi hayat garantin yanında duran insandır. Yanında duran insana iyi davran. Çünkü o Tanrı'nın göz bebeği. Sevgili kardeşlerim, Rab hepimize cömertlik versin. Cömert ruh versin. Nasıl verdiğimiz, ne kadar verdiğimiz bu ikincildir. Önemli olan vermeye hazır, bağışlamaya hazır, paylaşmaya hazır bir yürektir. Bu yüreğe sahip olmaktır. Çünkü bu yüreğe sahip olanlar Tanrı'nın cennetinde bulunacaklar. Ne mutlu orada o sofralara oturacak kişilere. Rab hepinizi bereketlesin.
Kadasetli Patrik II. Sahak riyasetinde 8 Mart Pazartesi günü Şişli Ermeni Mezarlığı'nda müteveffa patriklerin kabirleri önünde Hokehankisd duaları okundu. Törende patriklik makamına bağlı ruhaniler, diyakoslar, okuyucular, müteveffa Patrik Mesrob'un ailesinin yanı sıra az sayıda inanlı da hazır bulundular.